Arkadaşlar, bu şiiri sevip de ayrı kalanlara armağan ediyorum. Seni uzaktan sevmeyi bana, bakmadan görmeyi, seni duymadan dinlemeyi, gözyaşlarımla gülmeyi ve kavuşmak için sabretmeyi. Her şeyi öğrendim. Ama sensiz olmayı asla. Böyle de yaşanır ayrılıklar. Uzak diye bir yer yok. Paylaştığımız gökyüzü kavuşturuyor bizi. Şafak vakti yağan bir çığ tanesi kadar masum. Gün batısında denizlerden esen rüzgar kadar çılgın ve okyanusun derinliklerindeki bir inci kadar özelsin. Ne bir şarkı, ne bir söz, ne de bir gösteri. Olayın özü iki kelimelik bir söyleyiş: seni seviyorum.